YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çıtır çıtır tam kıvamında pişmiş, dışı yaprak yaprak dökülen, içi de çok lezzetli harika bir çiğ börek tarifiyle geldim. Bu nefis böreği herkes yapabilir. Yapımı çok basit. Ben nasıl yapmışım? Dilerseniz hep beraber buyurun yapımını görelim. Öncelikle karıştırma kabımın içine 300 gram kadar yağsız dana kıymayı aldım. Üzerine bir baş kuru soğan, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, 5 yemek kaşığı yaklaşık yarım çay bardağı kadar soğuk su ekledim. Güzelce karıştıralım. Soğanı rendeleyebilirsiniz veya ben küçük bir el rondosunda küçük küçük doğradım. Bu şekilde güzelce karıştıralım. Artık iç harcımız hazırdır. Yoğurma kabımın içine 3 su bardağı un ekledim. Aynı bardağın ölçüsüyle de 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı da tuz ekledim. Güzelce karıştırıyorum önce kaşıkla. Daha sonra elimle yoğurmaya devam ediyorum. Biraz sert bir hamur elde edelim. Dilerseniz tezgahın üzerinde daha güçlü bir şekilde yoğurabilirsiniz. Hamuru yoğurdum. Görüyorsunuz. Biraz sert bir hamur. Daha sonra üzerine bir kapak kapatıyorum ve 30 dakika dinlendiriyorum. Hamuru dinlendirdim. Hamur kendini bıraktı. Biraz da tezgahın üzerinde güzelce katlayarak özleşene kadar yoğurdum. Şimdi yumurtadan daha küçük parçalara bölüyorum. Küçük küçük bezeler yapıyorum. Hafif unlayıp pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum.
İnce yaparsanız daha çıtır çıtır olur. Kalın yaparsanız biraz daha böyle tok durur. Ama ince yapmanızı öneririm. Çıtır çıtır oluyor. Hepsini bitirene kadar açabilirsiniz bu şekilde. Çünkü çok çabuk piştiği için hepsinin hazır olması gerekiyor. Tavanın içine bir su bardağı kadar zeytinyağı ekledim. Yağın iyice ısınmasını bekliyorum. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Malzemeden 2 kaşık kadar hamurların içine düzgün bir şekilde yayalım. Bakınız kıvamı bu şekilde olacak. Kolay sürülebilen bir kıvamda olması lazım. İçine su katmamızın sebebi de pişerken kıymaların böyle çekilmemesi, top top olmaması. O yüzden su katarak kıymayı inceltmemiz gerekiyor. Bu şekilde düzgün bir şekilde bastıralım. Dilerseniz etrafını kesebilirsiniz. Kestikten sonra isterseniz de çatalla bastırabilirsiniz. Daha şekilli olur. Daha şık durur. İsterseniz de tırtıllı olarak kesebilirsiniz.
Evet, artık kızartmak için hazır. Yağın çok iyi ısınması gerekiyor. Eğer iyi ısınmadan hamurları eklerseniz bütün yağı çeker ve içi de hamur olur, güzel pişmez. Çok iyi ısınması lazım. Yağın bayağı bir kızması gerekiyor ki yağı çekmesin. Bu şekilde görüyorsunuz, hemen puf puf kabaran, dışı da çıtır çıtır kabardığı için içindeki basınçla kıyması da çok güzel pişiyor. Adı çiğ börek fakat içi çok güzel pişiyor. Şahane bir tarif. Görüyorsunuz puf puf kabarıyor. Dediğim gibi hepsini hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçerseniz işiniz daha kolay olur. Gördüğünüz gibi çok da bereketli, şahane oluyor. Evet, hepsini pişirdim. Sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Bekletirseniz veya soğuk yerseniz güzel olmaz. Ama böyle sıcak sıcak çıtır çıtır tüketmenizi öneririm. Yanına da bol köpüklü güzel soğuk bir ayranla gayet güzel oldular. Buraya kadar da izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Şimdi bir tanesini bölüp göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır, dışı da ne kadar incecik hamuru görüyorsunuz, gayet güzel pişmiş. Denemenizi öneririm. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.